12 Ekim Dünya Artrit Günü. Doktor Ali Şahin, romatizmal hastalığın belirtileri arasında eklemlerde oluşan iltihap yani artrittir dedi. İşte bu açıklamalar sevgili izleyenlerimiz, yani hastalığın genel anlamda detayları açıklandı. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Hastanesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Romatoloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ali Şahin 12 Ekim Dünya Artrit Günü dolayısıyla bir açıklama yaptı ve 12 Ekim Dünya Artrit Günü 1996'dan itibaren tüm dünyada romatizma ve kas iskelet sistemi hastalıkları hakkındaki farkındalığı artırmak amacıyla kutlanmaktadır. Artrit eklem iltihabına verilen isimdir dedi. Eklemlerde iltihap sonucunda ağrı, şişlik, kızarıklık ve hareket kasıklığı gelişir. Günümüzde de birçok romatizmal hastalık tanımlanmış olup bunların tanı ve tedavisinde yol alınmıştır dedi. Tabii yine bunlarda da tabii ki çok önemli konular yine erken teşhis ve bakalım Sayın Doktor neler söyledi, neler açıkladı. Biz de hemen bu hastalığın detaylarını bir dinleyelim, birlikte öğrenelim.
Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Ali Şahin, İç Hastalıkları Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Uygulama Araştırma Hastanesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Romatoloji Bilim Dalı Başkanıyım. Bugün sizlerle 12 Ekim Dünya Artrit Günü hakkında konuşacağım. 1996 yılından beri Dünya Artrit Günü tüm dünyada kutlanmaktadır. Dünya Artrit Günü önemi neden, nereden kaynaklanıyor? Şimdi artrit dediğimiz zaman vücudumuzda kemikleri birbirine bağlayan yerlere biz eklem bölgesi mafsal diyoruz. Bunların iltihabına işte artrit diyoruz. Vücudun belli bir pozisyonda durması, hareketlerimizi düzgün yapabilmemiz için bu eklemlere ihtiyacımız var. Günlük normal hayatımızda işlevlerimizi yerimize getirebilmemiz için bu eklemlerimize ihtiyacımız var. Peki artrit dediğimiz zaman neyi anlıyoruz? Artrit dediğimiz zaman bu eklem bölgelerinde olan şişlik, kızarıklık, ısı artışı, ağrı, tutku, katılık bunların bütününe eklemde iltihap, artrit olarak nitelendiriyor. Peki şimdi baktığımızda bu artritin önemi nedir? Özellikle bölgemizde birçok romatizma hastalık görüyoruz bölgemizde, tüm dünyada. Birçok romatizma hastalığın ilk bulgusu, belirtisi bize eklemde şişlik, kızarıklık yani eklem iltihabı yani artritle gelebilmekte. O yüzden biz romatizma hastalıklarının erken tanısını koyabilmemiz için bu artrite ayrı bir önem vermemiz lazım. Çünkü romatizma hastalıklarının tanısını ne kadar erken koyar, tedaviye ne kadar erken başlarsak bunların sonucunda oluşabilecek iş gücü, sakatlık, iş gücü kaybına, sakatlığa ve oluşabilecek hasarı önlemiş oluyoruz. Bu hasar kişide hem fiziksel kayıplara, hem psikolojik kayıplara, hem toplumla olan sosyal iletişimle etki etmektedir. O yüzden bizim bu artriti erken tanımamız ve bu artriti erken dönemde tedavi etmemiz gerekmekte.
Şimdi bölgemize baktığımızda bölgemizde birçok romatizma hastalık görülmekte. Özellikle FMF, ailesel Akdeniz ateşi hastalığı, romatoid artrit, ankilozan spondilit dediğimiz omurga iltihabı, psoriatik artrit dediğimiz sedef romatizması, sedef hastalığına bağlı gelişen romatizma hastalık, Behçet hastalığı, lupus, Sjögren dediğimiz bağ dokusu hastalıkları, yani birçok romatizma hastalığı bölgemizde ve ülkemizde, tüm dünyada görüyoruz ama bölgemizde bazılarını daha sık görüyoruz. Şimdi bazı romatizma hastalıklar yaşa, cinsiyete, bölgeye göre değişebilmekte. Bazı romatizma hastalıklar da atadan dededen kalıtımsal olarak geçebilmekte. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu artritin tanısını koyabilmek için son yıllarda artık eklem ultrasonu yapabilmekteyiz. Eklem ultrasonu birçok romatolog artık günümüzde yapmakta. Eklem ultrasonuyla hem eklemden sıvı alarak hem de gerektiğinde eklemden biyopsi parça alarak eklem iltihabının tanısını koymaktayız. Bizim işimize yaramakta. Peki eklem iltihabı romatizma hastalıkları dışında nelerden kaynaklanabilir? İşte enfeksiyonlardan kaynaklanabilir, bizim septik artrit dediğimiz eklem enfeksiyonu olabilir, travmalar olabilir veya mekanik dediğimiz, osteoartrit dediğimiz kireçleme gibi nedenler eklem iltihabına yol açabilir. O yüzden bu 12 Ekim Dünya Artrit Günü'nde artrite, yani eklem iltihabına dikkat çekmek istiyoruz. Hem toplum bazında hem de sağlık çalışanları bazında bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Amacımız bu. 12 Ekim Dünya Günü kutlu olsun.
Duymuş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerimiz, Doktor Ali Şahin romatizmal hastalıkların, daha doğrusu hastalığın belirtileri arasında en fazla tabii ki işte eklemlerde oluşan iltihap yani artrittir dedi ve 12 Ekim Dünya Artrit Günü'ne dikkat çekmek amacıyla da bu açıklama gündemde yer aldı. Ve biz de sizlerle paylaşmış olduk. Tabii bütün hastalıklarda olduğu gibi bu hastalıkta da dikkat edilmesi gereken konu nedir? Erken teşhis, kendimize bakmamız gerekiyor. Hastalara da acil şifalar diliyoruz.